Yüce Türk insanını saygıyla selamlıyorum. Hiç şüphesiz Yüce Türk milletinin hassas olduğu bir büyük konudur Büyük Önder ATATÜRK. Her Türk evladı gibi şahsen kendini bilmez bir Yunanlının yaptığı bu olay beni de derinden üzmüştür. Asırlarca savaş meydanlarında yapamadıklarını, kinlerini kusmak adına sanal ortamlarda yapmaya ve tarihiyle apaçık olan Türk milletini küçük düşürmeye çalışıyorlar. Elbette bu haksız ve anlamsız hakarete kayıtsız kalamazdık. Haklı olarak Türk insanına özgü medeni toplumsal çıkışımızı ve tepkimizi gösterdik. Takma adı Stavraetos bilmem ne olan, işte sonradan öğrenildiğine göre bir İngiliz'in oyununa geldiğini söyleyen, olaylara sebebiyet veren kişinin annesi de Türkleri aslında sevdiklerinden bahsediyor. Çok komik ama bu olay tarihler boyunca Türkiye diş bileyen emperyalist güçlerin nasıl küçük milletleri kendi menfaatleri doğrultusunda kullandıklarını hatırlatıyor. Büyük emperyalist ülkelerin yıllarca Ermenileri ve Rumları nasıl Türklere karşı kışkırttıklarını bugün tarih söylüyor. Bu olay tarafımızca küçük görülerek görmezlikten mi gelinmeliydi? İşte adam ne olacak sanal ortam işte diyerek vurdum duymaz mı olmak gerekiyordu? Bildiğiniz gibi dünyaca ünlü bir futbolcu eşinin gerçekte var olan ahlaksızlığının YouTube'ye yansımasından hemen sonra çok duyarlı olan YouTube söz konusu görüntüleri apar topar silerken, üstelik Amerika Başkanı Bush'a yönelik en ufak bir esprili görüntülere bile tahammül edemeyen YouTube, ATATÜRK hususunda neden acaba bu kadar vurdum duymaz oluyor? Bana göre bir milletin hislerine tercüman olarak YouTube yasağını getirenlere ve onu uygulayan bir büyük firmaya içten hemen saldırı olması da çok düşündürücü geliyor. 4 üniversite öğrencisinin hemen YouTube yasağının kalkması için verdiği dilekçe de bir kere hafızalara kazındı. Türkiye'de Türk'ün menfaatine olan ne varsa hor ve hakir gören, küçük düşüren karanlık güçler hemen devreye girebiliyor. İki büyük gazete ve sitenin de YouTube yasağının kaldırılması için neredeyse kampanya başlattıkları ise hala hatırımızda. Yok efendim dünyayı rezil olduk, yasakçı bir ülke konumuna düştük eyvah diyecek kadar manşet atan ve kendi şerefsizliklerini bir milletin şerefiyle ölçen alçakları da böylece tanımış olduk. Bakınız, özellikle bir noktaya temas etmek istiyorum. YouTube'daki İngiliz eliyle oyuna ortak olan geri zekalı bir Yunanlı'nın Büyük Önder ATATÜRK'e karşın yaptığı bu klibi günlerce iki büyük gazete neredeyse çığırtkanlık yaparak yüce Türk milletine günlerce yazdı.
O iki büyük cambaz gazete, Türk milletinin hislerine tercüman olduğu için ve üstelik Türk milletinin hassasiyetini dile getirmek isteyişlerinden filan değil. Cumhuriyet sistemine bana göre konmuş, Atatürkçülüğü ve laikliğin tekelinde baykuş gibi tünemiş, temelde Türk insanının değerlerini laçkalaştıran ve Türk milletinin değerlerini hiçe sayan, 40 küsur yıl batı kapısında Türk'ü rencide ve rezil etmek pahasına bu iki cambaz basın takiyenin Allah'ını yapıyor. Sinsi emellerini zaman zaman en büyük Atatürkçü olarak, zaman zaman da inceden inceye yüce Türk milletine olan kinlerini kusarak yapıyorlar. Neredeyse bir gecede hükümet kurup deviren, içi dışı nifak kokan bu iki yayın grubuna, bugün aydın ve bilim adamı diye tanıtılmaya çalışılan köşe yazarlarına bir baktığınızda her şeyi görmek mümkün olacaktır. Milliyet ve Hürriyet gazetesinin birer Türk düşmanı yayın organları olduklarını ispata yetecek neden ve sebepler bende değil, Yüce Türk milletinin hislerinde saklıdır. İstedikleri kadar Atatürkçülük naraları atsalar da bu takviyeleri ve kokuşmuşluklarını örtbas edemiyorlar. Tayyip gerçeğini, yani şu sizin Siirt'in başbakanı olan Tayyip gerçeğini Yüce Türk milletine sunarak gece gündüz övücü yayın yapan en büyük medyada bu cambazlardı. Öküz öldü, ortaklık bitti hesabı her devrin adamı olan bu sünepe medya, mevcut olan iktidarla birlikte takviyesini beraberce yapıyorlar. Türk gençlerine gelince, özellikle Yunan kompleksinin tipik bir örneği olan geri zekalı Yunanlı'nın yaptığı bu klip veya kliplere ister istemez bir kin ve nefret oluştu. O heyecanla yarım yamalak cevap vermek adına bizim gençlerin yaptıkları İngilizcesi kırık klipler bir cevap mahiyetinde değil, bizi onların gözünde daha küçük düşürecek bir konuma sokuyor. İngilizcesi iyi olan hassasiyet sahibi aklı başında arkadaşlarımızın temeli kin ve nefrete dayanmayan, İngilizce içerikli mantıklı ve dostane klipler yapabilirler. Haklı olan davamızda bizi haksız duruma düşürecek gereksiz şeylerden kesinlikle kaçınmalıyız. Özellikle PKK yandaşlarının zaman zaman Ermeni kod adıyla, zaman zaman Yunan kod adlarıyla Türk insanının hassasiyet gösterdiği klipleri alçakça yapabiliyorlar. İşte senin mukaddes kabul ettiğin bayrağına saldırabiliyorlar. Kanaatim o ki, iyi bir strateji geliştirmenin yolu, iyi derece İngilizce bilmekten ve düşmanını gerçek manada tanımaktan geçiyor.
Bir Anadolu evladı olarak benimle bu hisleri paylaşan kardeşlerimizde benim bir isteğim var. İngilizce veya Türkçe mümkün mertebe küfür yazmaktan kaçınmalıyız. YouTube'ye kendi takma adlarıyla yükleme yapan arkadaşların da eklediği klibin arkasında durarak küfürleri silmesi gerekiyor. Bu da yaptığımız şeyin arkasında durmak ve Türk insanına yakışan özellikleri göstermek açısından da önemli. Türk milleti hepimiz Ermeniyiz diye atılan sloganların Türkiye'si içinde kalmış kin ukdeleriyle yaşıyor. Toplumsal patlamanın inşallah bir gün bizden görünerek bizi küçük gören şerefsiz medyanın başına patlaması dileğiyle Allah'a emanet olun diyorum. Çünkü geçmişte vaki olan tarihlere bir baktığınızda bizi dışarıdan değil, içimizdeki alçakların yıkmaya çalıştığını çok rahatlıkla göreceksiniz. Selametle.